Şimdi yine çok güzel bir mekandayız arkadaşlar.
Bir tane alacağım.
Şöyle sizleri çevreyi ilk önce göstereyim.
Akpınar esnafım.
Lakabını söyleyelim. Seyirciler seni öyle tanır.
Edeler Güvercin.
Edeler güven.
Edeler Güvercinin kümesindeyiz arkadaşlar.
İşte
İhalelerde de çok nokta attık Edeler Güvercini arkadaşlar. Almanya'dan noktamız ta buralara yetişti yani bakın. Arkadaşlar armut isteyene armut. Şurada incir isteyene incir. Ondan sonra üzüm, ceviz, bastık. Bunlar arkadaşlar diğer taraf şu gördüğünüz ormanların üzerinden aşıp gittiler. Bakalım nereden çıkıp gelecekler. Büyük bir parça gitti.
o gelen var mı abi o?
Aşıp giden bölüğün içinden bir parçası geldi arkadaşlar. Şöyle cümleten selamünaleyküm. Değerli Aksoy Filo Elvan Güvercinleri takipçileri. Şimdi yine çok güzel bir mekandayız arkadaşlar.
Bir tane alacağım.
Şöyle sizleri çevreyi ilk önce göstereyim. Burayı gurbetteki gurbetçilerden belki tanıyan olur.
Sen dedin kaçta diye ben Yoksa bir tane daha tel var.
Yine Kahramanmaraş'ın çok güzel bir bölgesindeyiz arkadaşlar.
Ben paylaştım onu görmedin mi?
Şöyle dışarıdaki elvan kuşları ilk önce size göstereyim. Ondan sonra kimin damında olduğumuzu
Sana da boyalı değil mi bunu?
He?
Sana da boyalı değil mi bunu?
Yok ya olur mu orijinal?
Alıp gelsene burada.
sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. İlk önce şu güzellikleri bir seyredin.
Ben
Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayan arkadaşlar lütfen rica ediyorum kanalımıza abone olarak destek verin.
aldım ama ismi.
Sadece bakıp geçmeyin arkadaşlar. Evet. Selamun aleyküm ustam.
Aleykümselam, aleykümselam abi.
İlk önce seyirciler ve kendim adıma teşekkür ederim bize kümesin kapısını açtığın için. Bugün neredeyiz ustam?
Ben teşekkür ederim abi.
Biraz seni tanıyalım.
Ayaklarına sağlık.
Ben tanıyorum da seyircilerimiz tanımıyor.
Ben <laughs> bugün bura Kahramanmaraş.
Evet.
Dereli tarafı, Dereli Mahallesi. Benim ismim Akif Akpınar, esnafım.
Lakabını söyleyelim. Seyirciler seni öyle tanır.
Edeler Güvercin.
Edeler güven.
Edeler Güvercinin kümesindeyiz arkadaşlar.
İşte
İhalelerde de çok nokta attık Edeler güvercini arkadaşlar. Almanya'dan noktamız ta buralara yetişti yani bakın. Sen ne zaman başladın bu işe ustam? Küçük yaşta mı aynen?
Ben küçüklükten tabi aşısı vardı bunun.
Evet.
Başka bir mekanda yapıyorduk. Daha önce Murat abi bilir. Orayı sattık. Sonra yine tekrar bu mekanı aldık işte arsasıyla beraber.
Hayırlı olsun. Vallahi çok güzel ama 10 numara bir yer ya.
İçinde de ev vardı böyle.
Evet.
Biz dedik tamam. Tamam aradığımız yer. Hemen kümesleri yaptırdık işte. Bu daha 3-4 ay oldu bu kuşları yapalı.
Burası yeni yani.
Burası seyirlik.
Evet. Şu kuşlarımızdan biraz bahsedelim. Elvan bunlar. Karışma kuşumuz da var galiba.
Karışma kuşu var içinde. Benim damızlıklarım var aşağıda kırklar.
Evet.
Bunlar da elvan seyirlik işte. Murat abi bahsetsin bu kuşlar. Murat abi daha iyi bilir.
Murat Ustam hepsine bir imza atmış. Her yerde maşallah bir imzası var.
Maşallah ya.
Dünyanın her yerinde bir imzası var.
Valla
Bize de böyle bir yer lazım Murat Usta ya. Nerede bulacaksın?
bu kümes sistemini ben beğendim abi.
Değil mi?
Bak şu zıklı Şam'ı Murat abinin hediyesi. Şu zıklı Şam var ya bak.
Bakın arkadaşlar.
Sarı takımda.
Sarı takımlı Murat Ustamızın hediyesi.
Valla da adını alırsın abi.
Evet onu uçuruyoruz.
Şu gök eşbir ne kadar sevirmiş abi ya.
Çok güzel.
Çubuğu beyaz.
Onun da Hasan Çetinkaya çok hoşuna gitti.
Bakın arkadaşlar şurada bahsedilen
O istemişti.
Gerçekten abi çubuğu beyaz.
gökeşbir. Bir tane daha var burada, ben de gördüm. Böyle kırmızı sarı bir tevir daha vardı. Müsaitten çıkma sanki.
Üst tarafta abi o.
O nerede acaba? Birazdan sizlere gösteririm arkadaşlar. Yine çok tevir bir kuş daha var.
O da güzel bir tavır evet.
Gerçekten arkadaşlar yer 10 numara arkadaşlar. Her gittiğimiz yerde öyle diyoruz ama hakikaten güzel kümesler ziyaret ediyoruz. Güzel ustalarımız, güzel kümesler.
Şu gök eşbiri yakından çek de Ahmet abi bak.
Çektik ama onu çektik. Yine çekeriz.
Çok tevir gibi.
Onu kapak fotoğrafı yap.
Onu kapak fotoğrafı yaparız inşallah.
Ya şöyle çek abi.
Bunu nereden aldın? Sen de yavru mu?
Abi.
Yavru mu? Zaten adam giderken korkuyor.
Ya millet kim zamanında şuraya derenin içine ev yapmış.
Allah muhafaza.
Selden milden korkmaz mıymış ha? Bak şunlar hep sil toprağı.
Ben buradan gideyim korkayım.
Ondan sonra deresine gittik. Devlete dedi.
He.
Evet değerli takipçiler, şu an başka bir kümesteyiz arkadaşlar. Sizlere şöyle bir doğa harikası ayva göstereyim arkadaşlar.
Onun için ihtiyar olmuş.
Ayva yok yok, burada nar var arkadaşlar.
Ya
Zobiye bura.
Adam burada ihtiyar olur mu?
Nar var. Burada insan tabii ki ihtiyarlamaz Murat diyorum.
Bura zobiye bak.
Vallahi.
Ceviz. Maşallah.
Aha.
Armut. Her şey var.
Akif abi benden 15 yaş büyük, benden 15 yaş küçük gibi duruyor.
Diyorum, doğada yaşarsan tabii ki genç kalırsın.
Hı.
Bak balonun inciri koparı yiyor bir Emin abi.
Gel. He.
İncirler de hep ağzına ayırmış abi ha.
İncir. Oho.
vallahi yetik yetmeyik neyse o.
Vallahi inciri ben çok severim. En sevdiğim meyve incirdir. Arkadaşlar hakkınızı helal edin.
Kış inciri var.
Değerli takipçiler, şu an Edeler Güvercin'in ikinci kümesindeyiz arkadaşlar. Başka bir ustamızın yanındayız.
Oha, yeni yeni o.
Şöyle sizlere yavruları göstereyim arkadaşlar. Yok yok. Allah esirgesin.
Bunlar,
Bir maşallah eksik etmeyin arkadaşlar. Kümesin
bunları dün
düzeni çok güzel arkadaşlar. Doğal.
bunlar için çözülmüyor.
Her türlü meyve ağacı var.
Hele bana gelin, hele bana gelin de.
Ustam selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Biraz da seni tanıyak. Birkaç kelime seyircilerimize söyle.
Ne söyleyeyim?
Kendini bir tanıt. Kimsin, kim necisin?
<laughs> Ben bu işe 7 yaşından beri gönül verdim.
Bu işe ne zaman gönül verdin?
Bir ara boşluk bıraktık işten dolayı.
Maşallah. Evet.
40'ından sonra geri başladık.
Maşallah. Allah esirgesin.
Avaralıklar değil mi abi?
<laughs> Emeklilikten.
Evet. Ama güzel kuşlar düşmüşsün.
Ama işte
Arkadaşlar armut isteyene armut.
Hele bana gel de.
Şurada
Fitiller.
Nereye?
Sarı fitil.
incir isteyene incir.
Nereye gitti?
Ondan sonra üzüm, ceviz, bastık, elma.
Ya o kadar asabi ki.
Bakın arkadaşlar. Bu videoda yok yok.
Yani vurduk onu.
Kuru incir. Tavuklar burada arkadaşlar. Tavuk isteyen, güvercin isteyen bize ulaşabilir arkadaşlar.
Sana. Tavuklar öyle değil. Onlara da değil.
Ne var ya?
Ölçeyim mi?
Buraya kaldırdım.
Burası da ayrı bir bölüm arkadaşlar.
Buraya ayarı verince öldürmeden ben aşırıya göstereceğim.
Başka yavrular, elvan yavrular.
O işin uzmanı sizsin.
Burası da ustamızın çiftliler bölümü arkadaşlar. Başka bir bölüm.
Allah'a barışlar.
Maşallah, Allah'ım esirgesin. Hepsi birer emek arkadaşlar. Bir maşallah eksik etmeyin.
10-15 lira da kümes
Burası da başka bir bölüm arkadaşlar. Burada da başka damızlıklar var. Göğaynalılar, göğ bulutu, yine elvanlar, zeytinli, müsait. Yok yok arkadaşlar.
Var.
Maşallah. Burası da bir başka bölüm arkadaşlar.
Ya buna adam maaşına bir yere gidemiyor ki. O kadar kuş olur canım.
Nasıl fiyat mı?
Şurada da tavuklar var arkadaşlar, bakın. Bize de böyle bir çiftlik lazım. Her gezdiğimiz yerde bir fikir ediniyoruz arkadaşlar. İnşallah güzel bir kümes, kümesin yanında da güzel bir misafirlerimizi ağırlamak için güzel bir yer yapacağız inşallah. Seyircilerimizin hepsini bekleriz. Yerimiz hazır olursa. Evet değerli takipçiler, seneye karışma yapacak olan yavruların alıştırması. Sizlere yakınlaştırıyorum ama öyle yakın uçmuyorlar arkadaşlar. Bakın, görünmez oldular.
Murat abi de
Murat abi de
Yerde çok güzel, çok şahane. İnanın burada uçmayacak kuş olmaz.
Atıp dolduruyor dediğim kuşlar yer değiştirdiği zaman takla atar.
Çevreye bakın. Yer 10 numara arkadaşlar.
Benim sana verdiğim kuşlar
Acelen yok, acelen yok.
Buraya
3 ayda kaldır.
yok abi.
Acelen yok.
ben bile uçarım yani burada.
3 ayda kuş dolduruyor. Adam sen yana bana bakacak, bakar orada. Dünya abi düzgün adam mı vurur sen?
Yavrular gitti arkadaşlar.
Avantaj iyi değerli.
Evet arkadaşlar, sizler için çatıya da çıktım. Yeni gelen takipçiler bilmiyor ama bende acayip yükseklik korkusu var. Sizler için gene de yukarıya çıktım arkadaşlar. Şöyle sizlere çevreyi göstereyim. Ustalarımız burada. Onlar da izliyorlar. Kuşlar ama görünmüyor arkadaşlar. Dağı aşıp gittiler. Dağın arkası nere Murat Usta ya? Elbistan mı?
Elbistan, Elbistan ha.
Elbistan.
Kuşlar arkadaşlar Maraş'tan Elbistan'a aşıp gittiler. Bunlar henüz karışma kuşu değil. Tekrar hatırlatıyorum. Seneye karışma yapacak olan yavruların alıştırması.
O bak Ahmet abi baba.
Aa, karşı dağlar Ahmet abi.
Nerede?
Ağaçta bak. Tam Bünyamin abinin üstüne doğru geliyor bak.
Aa, karşı dağın üstünde.
Ben göremiyorum.
Bak bak, gördün mü?
Ha, gördüm. Bakın arkadaşlar. Gidiyorlar. Kamera çekebiliyor mu bilmiyorum ama. Şimdi şu an bu taraftalar.
Güzel kuyruk var, posta var usta.
Arkadaşlar yavru bölüğümüz geldi. Aşağı yukarı 20-25 dakika sonra geldiler arkadaşlar.
Ramazan. Kara geç ya. Böyle kara geçler millet uçuramıyor.
Bu kuşlar öyle büyük kuşlar değiller.
Nereden geçerse
Ustamız burayı yeni kurmuş. 4 aylık kuşlar arkadaşlar. Allah esirgesin.
Daha cik yavru ha.
Bunlar henüz
Postalık var evet.
Cik daha bu.
bakın şöyle
Kuş mu var kuşlar yoksa ya?
bakın arkadaşlar.
Murat niye öyle ya?
4 aylık kuşlar maşallah maşallah.
Ede kuş mu var kuşlar yoksa ya? Satıyor.
Ben bilmeyeyim abi.
Bu kümes 4 aylıkmış
Satıyor senin mi?
Bak 3 tane var.
arkadaşlar.
Var mı?
Ha.
Kara mı ne o?
Son yedekler.
Ha.
Kara kara.
Bir de kara var öyle son yedeklerinde. Çoğu ya yarısı kuşun 8-10 tanesi son yedeklerinde şu Elbistan gelenler. Ötekiler de bizim yavrular hep gölgesinde.
Ters dönecek mi yaptı da?
İşte bunlar
Bu kuşlar nerede çıkıyor ustam? Böyle bize göster çıktıkları yerleri Basamak basamak uçuncaya kadar nerede neler geliyor?
Bu güvercinleri burada çite atıyoruz tarımızın altında.
Şurada.
Yaklaşık 15-20 çite atıyoruz.
Evet. Ondan sonra
Buradan çıkanı şu bölüme atıyoruz. Şeyli bölüme.
şurası yavru bölümü.
Evet, burada birikiyor. 60, 70, 80 tane oluyor. Ne olursa şeyimize. Buradan da köşe kümese geçiyor.
Şu köşe kümesi.
Evet, burada bu şekilde burada birikiyor.
Şöyle bir açalım biraz.
Bak şu anda bunlar birikiyor. Bak burada bir 25-30 tane yine var.
Burası yavru bölümü.
Kendi evimizin yavrusu hepsi de.
Yeme düşenler buraya geliyor.
Burada biriktikten sonra köşeye arıyoruz. Oradan da eğitime çekiyoruz bu şekilde. Oradan sonra buraya geziyor işte kuşlar. Bir yıl böyle idare ediyoruz. Ertesi yıl bunu karışmaya salıyoruz.
Maşallah. Abi şimdiden karışmaya gidiyor baksana. 4 aylıklar.
Evet. Şimdi bunlar beğenen limel bu şekilde uçacak işte.
Maşallah zehir gibi uçuyorlar.
Gezecek şehir. Hiç nereye gittiği belli oluyor. Bıraktığın zaman bir bakıyorsun bir saat sonra 45 dakika sonra geliyor. Şu anda daha bu hayvanlar da tekte atkında.
Evet. Yine de maşallah çok güzel ve çok hızlı uçuyorlar ya.
Ya bunlar seneye karışmacı olacak şimdi. Şimdi erkek olanlar.
Bunlar seneye Maraş'ın içine giderler. Elbistan'a giderler.
Onu da bırak evet ya. Geç kalmadı. Sen karışmaya yapıcın herhalde bunu.
Bunları indirelim, ondan sonra karışma kuşlarını bırakalım inşallah.
8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 36, 38, 40, 42, 44, 46, 48, 49.
Belli. Belli mi?
Vallahi bir tane eksik sanki çoğalıyor.
Evet arkadaşlar, şu an karışma saati.
Gel önce içeriden çek Ahmet abi. Önce içeriden çek abi. He, geç içeri gir, kuşları bir çek.
Şu an
Geç kuşları bir çek.
karışma kuşlarımız bunlar.
İçeri gir içeri.
Savaşçılar bunlar arkadaşlar. Uçan kahramanlar. Kaç tane usta bunlar ya?
80'e yakın.
Maşallah 80'e yakınmış arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim diyelim.
Hadi.
Şuraya geç usta.
Ya Allah ya Bismillah.
Şimdi arkadaşlar İstanbul kuyruk da var. Güllü. Hadi bakayım, yolunuz açık olsun. Yavrular çok güzel uçtu. Bakalım ekeler nasıl uçacak.
Bunlar daha eğitim aşamasında.
Evet.
Ama yavaş yavaş ufak tefek karışım oluyor. Çok geceye koymuyor. Erken bıraktık onu. Bir saat erken bıraktık bugün.
Adeta bulutların altında dans ediyor arkadaş kuşlar. Maşallah. Şu görüntü insanın yüreğinde yağları eritiyor arkadaşlar.
Murat abi sen çalması bilmiyor musun?
Şu derim ki abi.
Ben tüccarım.
Murat abinin ilgi alana girmiyor abi. Murat abi elvancı, filocu.
Ben tüccarım abi.
Murat abi şu kümese giriyor. <laughs> Arada bir bakar ya. Aha gördün mü Ahmet abi?
Yönü tuttu abi bak.
Abi işte kuşçu adam hala başka bak.
Arkadaşlar kusura bakmayın, ıslığı ben çaldım. Eğer rahatsız olduysanız özür dilerim.
Bak Murat abi senin ıslık tamam.
Islık çalmayı da sevmem ben. Kuş uçururken.
Abi zaten kuş şu anda bir tane kuş görse bölüne seyirci yarasın.
He.
Yani biz erken bırakıyoruz ki yani gece kalmasın, yavaş yavaş alışsın. Daha 3 aylık 4 aylık kuş karışma yapıyor. Yine de çarpıyor. Bazen bırakıyorlar şuradan erken bu kuşa diye bırakıyorlar.
Ya bu kuş da uçmazsa ben mi uçayım? Akif abi.
Vallahi kuş uçacak abi.
Kuşlar bu sefer de bu tarafa geçti arkadaşlar. Maraş tarafını bıraktılar, Elbistan tarafını.
Bir iki sefer gidip Maraş'a varırsalar.
Alışırlar.
Abi salmıyor ki.
Geçen çok güzel.
Kuş şunu bir tane kuş onun kuşun ardına seyredir. O yedi gitti değil mi abi?
He.
Aha geri geldi üstüne. O kuyruğu kanatlara soğular mıymış abi?
Evet değerli takipçiler, bölüğümüz ikiye ayrıldı. Yarısı da bu tarafta. Gidiyorlar.
Çarşının var. 3 tane 4 tane geldi ha şu. Yok bize buradan tutan değil mi?
Buradan ayrılan.
Daha 2 2 3 3 kalmasından değil.
Evet değerli takipçiler, şimdi
Gelen saplanıyor buraya. Gelen saplanıyor. Kuş bu yere düştü.
bizim bıraktığımız kuşun yarısı burada.
Daha
Buraya da bir başka şehrin içinden bir kuş daha geldi arkadaşlar.
aha burada 200 tane kuş oldu Murat abi. Son parça bir parça koptu. Bir parça koptu. 10 tane kuş kaldı.
Bakalım karışacaklar mı?
Şeyin farkında değil. Öpün farkında. Öplerin yanında ya.
Abi bu ne?
O işte demek ki şu aşağıdaki parça.
He.
Biri burada, biri burada.
Bu büyük parça. Oradan çarşıyı bulur bence.
Evet arkadaşlar, bizim bölüğün yarısıyla yan komşunun deminki bahsettiğimiz bölük karıştılar.
Esas büyük parça çarşıya gitti.
Bizim büyük parça da
Bizim.
He.
aşıp gittiler arkadaşlar.
Yok.
İnanın kuşları yakalamakta zorlanıyorum kamerayla.
Al. Neydi?
Güzel bir karışma oluyor, sakin.
Kuyruğunda mı?
Şehrin dışında da böyle oluyor arkadaşlar.
Nerede?
He, dövüşünde illa temizlemişlerdir abi. He, illa temizleriz. Vallahi abi bak video at kendisini bak satacaksan fiyatını söyle bir kaşık atarım.
Ahmet abi bizim öbür parça nereye gitti şimdi?
Öbür parça Antep'e gitti vallahi. Antep'e doğru gitti.
Antep tarafına doğru gitti gerçekten ha. İçinde Antep kuşu yok, Urfa kuşu var bir 3-4 tane.
O zaman onlar aramaya gittiler. Onlar arkadaşlar diğer taraf şu gördüğünüz ormanların üzerinden aşıp gittiler. Bakalım nereden çıkıp gelecekler. Büyük bir parça gitti. Bunlar da şu yan komşunun kuşlarıyla yarı yarıyalar arkadaşlar. 3-4 oldu. Karışıyorlar, ayrılıyorlar, bir daha karışıyorlar. Aslında tam karışma zamanı değil. Biz de kuşları karışmak için değil, eğitim amaçlı bıraktık. Normalde karışma zamanı daha başlamadı arkadaşlar. Doğa güzel, hava güzel. Kuşlar da bir ayrı güzel arkadaşlar. Süper oynuyorlar.
O gelen var mı abi o?
Aşıp giden bölüğün içinden bir parçası geldi arkadaşlar. Şöyle bakın. Yine yan komşunun kuşları da içinde.
Sen daha geliyor.
Acaba içinde kaçak var mı, garip var mı bilmiyoruz tabii ki. İlerleyen dakikalarda
Bak bugün Akif abinin kanatı harap oldu.
bakacağız. <laughs>
Hop hop.
Ya böyle kökten gitti. Allah esirgesin.
Aşağılardan geliyor görüyor musun abi? Kuş çok kuşa çarpmış.
İnşallah bugün çok büyük bir ayet vermezdik ya.
<laughs> Bak kaç tane geldi. Bak oradan da geliyor.
Oo, kuşlar ayrıldılar.
Abi bizim büyük parça da büyük parça ses. Onun da bak çok yüksekten 4 tane daha geldi bak abi görüyor musun?
Büyük parça parçalandı. Büyük parça küçük parçalar olarak
He.
Bak karşıdan geliyor bak.
kaldı.
Bir sıktım deyip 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 altından var ya gözükmez oldu.
Evet arkadaşlar. Kuşlarımızın içinde 5-6 tane komşunun postaları var.
Bak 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 kaç tane.
Göğ postalar var.
Bak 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 bak. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Bak bölüp gidecekler.
5 tanesi.
Kuş kendini bölüyor.
He. 5'i de gök değil mi onların?
He.
Tam söyledik, bölüp gittiler arkadaşlar, bakın ya. Uyanıklar.
Baba daha 3 tane daha gidecek. Daha 3 daha gitti.
7-8 tane diyeyim doğruymuş yani.
8.
<laughs>
Tam 8 tane bölüp gitti bak.
Biri senin geri döneyim. 7 tane.
Bizim kuşun gerisi nerede Murat abi?
<laughs> Bizim kuşlar nerede Murat Usta?
<laughs>
Bura kaç tane abi? Bura anca 60 çar bura.
Kaç kuş bıraktık biz?
80, 76 tane.
76 tane. Bu kuş kaç tane?
Say Murat Usta, havada yor.
Sayılır abi.
Kuşçu adam sayar. Ben sayayım mı? Bakın arkadaşlar, uçmaktan kanadını patlatmış. Allah esirgesin.
Konsun mu ya? Kuş konsun mu? Şuna bak ya. Konmaz üstte.
Hepsi mi olsun?
He konsun ya.
Bırak konsun hepsini ya. Bak hele. Gel gel gel.
Kapıyı aç o girsin içeri hayvan ya.
Gel. Heh.
Yo yo çalma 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 girsin. Gel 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 kuşlar da konsun. Akif abi.
Mansur.
Konsun hele bak ne var ne yok.
He he. Şu kırmızı senin mi? Bak en son. Ha bu.
Hadi abi.
O kırmızı Erzincanlı.
Bizim abi.
He?
Gel gel.
Çok da kuşumuz eksik.
Kondur kuş damda kalsın.
20-25 kuş eksik.
Sayma Murat abi burayı.
He?
Sayma.
Hele ilk önce bak bir garip var mı içinde?
Araba ben turuncu da aha var bir tane.
Göğ olacak mı? Çakmaklı olacak.
Yok o çakmaklar bizim bir tane eski posta vardı ya yavrulardan bak.
He.
Ha şu.
He.
Bizim yavrulardan o.
He.
Bir tane eski vardı ya şu ayağı damsız bak o bizim.
He o mu?
Hangisi garip?
Başka var mı?
Başka
Başka da gözüken yok.
bir tane yavru neresi var? Aha. Çık.
Başka da eksik yok abi. Yani fazla da yok. Eksik var.
Eksik kaç tane? 20 tane var herhalde.
Sayak abi. 6, 10, 15, 20, 25, 31, 36, 40, 44, 49, 50, 55, 60,
Ben 54-56 tane saydım.
3 tane yaptım.
63.
63 mü?
13 tane yok. 10, 14 tane kuş versin. 14 15 tane abi.
Bakalım gelecekler mi?
Abi içinde uşağı var mı?
Arkadaşlar 8 tane daha geldi. Bakalım içinde garip var mı yoksa bizim kuşlar mı?
Yok abi bizim hepsi karışıyor. Evet, bizim.
Bizim kuşlar mı bunlar ustam?
He.
İyi. Urfa Göllü arkadaşlar bakın karışma yapıyor. Burada aynı şekilde Göğgüllü postalarından ben şahitim arkadaşlar. 2 saate yakın uçtu.
Lambam nasıl lambam?
He? Ne?
Led lamba.
Süper.
Ben aşağıdan gelirken birkaç sefer akşam havalarken kuş geriye kaçıyor.
Hepsini 10 numara yap.
Geçiyor.
He.
Hep ışıkla göndermedik doğal olarak. Bunu yaptım iyi oluyor işte. Konacağı zaman da bana projektörleri yakayım.
Evet değerli takipçiler, Kahramanmaraş'a gelip Maraş'a ait eli böğründe yememek olmaz. Şöyle sizlere göstereyim. Gurbetteki arkadaşlarımıza hakkınızı helal edin. Ustamıza da çok teşekkür ediyorum. Bizi krallar gibi yine ağırladılar her yerde olduğu gibi. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar. Ustam bizlere söylemek istediğin birkaç kelime varsa senden de alalım.
Çok memnun oldum Ahmet abi. Teşekkür ederim. Her zaman bekleriz inşallah abi.
Allah razı olsun. Gönlüne göre versin inşallah ustam.
Amin amin abi.